Selamlar. Şu an on beş win üç lose'la gidiyorum. Grandmaster dört yüz kırk yedi L P'yim. Bunu nasıl mı yaptım sizlere anlatacağım. Öncelikle oyunları göstereyim. Şurada üç tane win'imiz var. bir lose'umuz. üç win. altı oldu değil mi? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş win. Burada da lose'ları görüyorsun bak. bir, iki, üç. Hazırsanız oyun kazanma taktiğini anlatacağım. Videodayız. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de Malphite oynayacağız. Malphite nasıl oynanır? bir ve dokuz oyun nasıl taşınır? En kolay şekilde nasıl lig atlarsınız anlatacağım. Öncelikle E'mizi açtık. Minyonlara vurdum. Hepsini aldım. Üzerine Trundle'ın saldırı hızını kırdığım için bize giremedi. Çok ezbere Q açmayın. E yeteneği de işinizi görecektir. Arkadaşlar bu şampiyon oynarken yetenek gerektirmiyor. otuz saniyede bir ulti atıyorsunuz. Hem eğlenceli hem oyun taşıyor. Mükemmel bir çar. E'mizi attık. Q'muzu attık. Geri çekiliyoruz. Q yeteneği rakibin hareket hızını çalıyor. E'miz de saldırı hızını çalıyor. W'muz bize pasiften zırh veriyor. Aktifi de bayağı güçlü. Otomatik saldırını güçlendiriyor ve hayvan gibi vuruyorsun. Yaklaşamıyor. Malphite YouTube musun sen diyor. Bu nasıl bir cümle lan? YouTube direkt benim böyle. Bu adam ölmüş olabilir. Ölmedi mi lan? Şimdi öldü o zaman. Uzatmayacağız, hızlıdan base'imizi atalım. Aslında videonun girişi şöyle olacaktı. Hem eğlenceli hem de lig atlatan bir şampiyon düşünün. Karşınızda Malphite. Buradan bunu, buradan bunu. Aa, size bu build'imizi anlatmadım. Önce bir habaset alıyoruz. Ultiniz çok hızlı geliyor. otuz saniyede bir atabiliyorsun. Sonra Lich Bane W'nu güçlendiriyor. Buradan Sirdar büyülerinin hızı geliyor. Üzerine on beş yetenek hızı veriyor. Bu arkadaştan yetenek gücü, buradan yetenek gücü. Bu da mobillik sağlıyor. Bir de bazıları Banshee ya da ne bileyim gecenin kıyısı alıyor. Onu kaldırıyorsun bunun sayesinde. Güzel bir olay. Tekrardan geldik. Can eşyası almış. Tabii ki yaklaşmayacağım. Sadece kalkanımızı alabildi. Burada bence base atacak. Üzerime geliyor ama. Büyük minyonumuzu kaçırmadık. Güzel. Şimdi bir güzel altı level olduk. Totemimizi atalım. Trundle'ın base attığını az biraz biliyoruz tabii. Aa, atmamış. Büyük bir hata. Yaklaşıyor. Q'mu atıyorum. Zor mu arkadaşlar bunu yapması? Birazdan da ölüyor. Q'nun gelmesini biraz bekledim ama havada kalacağı süreyi de hesapladık. Ona göre kestik elemanı. Şimdi kule altını alacağım. Yine bir base atacağım. Otomatik saldırı W. Zed'imiz geldi. Burada beni kesmesi imkansız. B'ye de tıkladım. Yemek yiyenleri görüyorum. Afiyet olsun. Şimdiden videoya like atmayı unutmayın. Bu aralar çok güzel atıyorsunuz, destekliyorsunuz. Teşekkür ederim. Mükemmelsiniz. Birazcık yetenek gücü aldık. Ayakkabı aldık. İlerliyoruz. Bak tekrardan lane'e geldiğimde iki üç tane Q atacağım. O arada ultim gelecek. Aa, fidliyor lan. Gel kes yazdı.
Arkadaşlar şansımıza da böyle bir adam geldi işte. Üzerimize üzerimize koşuyor. Tamam dövüşelim hadi. Adam artık hasar bile atamıyor ki. Kule altınlarımızı indirelim. Bu oyun kısa olacak. Hızlı bir şekilde ikinci oyuna geçeceğiz. Eleman, eleman bana proxy at falan yazıyor. Şimdi Zed'cim seni de keseceğim. İlla ki buraya kapatacaksın sen. Güzel. Base atacak çabucak gel falan yazıyor.
An ally has been slain.
Lan deli niye vuruyorsun o zaman? Lan bu da var ya, taktik yapıyor ha kendi kendine. Hızlıdan base'imizi atalım, habasetimizi bitirelim. Ya böyle oyunları sevmiyorum ama arkadaşlar bir bakıma da adamı biz tilt ettik. O yüzden şu an böyle. Şöyle ultiyi koydum. Öl bakalım. Ultimiz yetmiş saniyede geliyor.
Dominating.
Bu arada bunu yapmasa da aynı şeyi yapacaktım. İçinden geçecektik. Birazcık süreci hızlandırdı. Otomatik saldırı W.
An ally has been slain.
beş yüz yetmiş beş altın. Şöyle bir takımımıza bakıyorum. Bizimkiler de iyi durumda değil ha. Kaybetme ihtimalimiz var. Hadi şuradan da yedi yüz altın alalım. Sonra geleni geçeni tekleyelim. Sylas gelmeye başlıyor gibi. Onu keseceğim birazdan.
Your team has destroyed a turret.
Geliyorum Sylas. Bak izliyoruz şu an değil mi? Ne-, nerede base atacak? Şurada bir yerde atacak. üç, iki, bir.
An enemy has been slain.
Ölmüş olması lazım.
Enemy has been slain.
Öldü.
Godlike.
on bir leveliz. Ultimiz elli sekiz saniye düştü. Burayı çok zorlamak istemiyorum. Adam kule altını çalmayalım. Buradan bunu aldım. Sylas tekrardan geldi. Ultimizi çaldı. Şununla da bak. Kayn'la da bunları alması o kadar kolay ki. Adam tek başına alamıyordu daha yeni. Ya niye can çekiyorsun?
Shut down.
E dönmedi geri. beş altın.
Your team has destroyed
Şimdi Zed kardeşi keseceğiz.
Legendary. An enemy has been slain.
Tam da tahmin ettiğim gibi oldu.
An enemy has been slain.
Bak nasıl sövüyor. Bot lane'e geldik. Burada bir Yasuo'muz var. üç yüz elli altın. Harbi fena zevk alıyorum şu an. Öldün kanka. Flash'ın da gitti. Üzerine buradan da üç yüz altın alacağım. Mejai'miz on yedi yük.
Your team has destroyed
Çok zorlamayalım. Takımla oynayalım. Bak bunun arkasına bir tane daha maç atacağım. Kesinlikle izleyin. Rastgele kazanmadığımızı anlayın. Aha trap oturdu. iki yüz yirmi altın.
Legendary. Double kill.
Öyle artık ya. Bunu sattık. Buradan Lich Bane'i aldık. Şu an dört yüz altmış beş A P'miz var arkadaşlar. Ultimiz kaç saniyede geliyor? kırk yedi saniyede geliyor. Bak son seviye yaptığımızda otuz altı saniye düşecek. Üzerine belki ayakkabıyı satar bir tane daha yetenek hızlı eşyası alırım. otuz saniye düşürürüz. Artık geleni geçeni tekleyeceğiz. Böyle bir atlasam.
Legendary.
Güzel. Buraya bir totem. Bak her zaman bu çalı ya da şu çalı totemlidir. Tarayıcınızı basın ya da kontrol toteminizi atın. Geliyorum yardıma. Şimdi hepsi toplanıyor. on altı sıfırız, ölmeyelim. Şöyle görmedikleri bir yere geçtim. Zed direkt tek yiyecek. İzliyorsun. Bak dört dört iki C S'i de bayağı iyi. Ha, buraya gidiyor galiba. Gelecektir şimdi. Ulan neredesin Zed? Geldi.
Has been slain.
Ama şimdi de W'sunu attığı için ulti atamayacağım. Adam geri döndü lan. Tam Zed'e ulti atarken arkadaşlar o da ulti basarsa bayağı fail oluyorsun. O yüzden dikkatli oynayın. Yok bu adam kesinlikle yapacak o hareketi.
Legendary.
Oğlum Sylas da Trundle kadar fidlemeye başladı. Geldim.
O da öldü.
Killing spree.
Kardeşim on sekiz sıfır üç nedir ya? Otomatik saldırı W. altı tane hiçliğin dokunuşu olduğu için çok rahat bir şekilde alacağız. beş altın. Bak ne kadar çok fed olsam da yine oyunu ciddi oynuyorum. Her oyunu kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Bir shutdown verirsin adam oyuna döner. Takım arkadaşına A P K kalabilir. Öldün Yasuo.
An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
At kafayı. Of, burayı da aldık, güzel.
Has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Adam G G V P çok mutluyum yazıyor.
Your team has destroyed a turret.
Güzel. Ben eğleniyorum bu arada. Umarım sizler de izlerken eğleniyorsunuzdur. Ki bence eğleniyorsunuz. İkinci oyunun birazcık daha zorlu olmasını bekliyorum.
An enemy has been slain.
Olmadı be. Bak şununla pasif kalkanını alacağım. Sonra da ultiyi koyacağım. Tek yiyecek.
Has been slain.
Base'imizi atalım. Rabadon'umuz bitsin. Lan üç bin altı yüz altınmış. Bu bana lazım. Öldü bu arada. Hadi korkut beni hadi. Hadi mutlu ol. Arkadaşlar sizce kaç A P olacağız? Bir ufak tahmin alayım. Oy Yasuo. Bak shutdown'ı verdi mesela. Tek yedin. Hayır. Adam R yokken R atıyor sürekli, dodge'layamıyorum yazıyor. on altı level olduk şu an ultimiz. otuz altı saniye. Buradan bir karışım alsak. yedi yüz seksen yedi A P. Şu meja yüklerini tekrardan alabilirsem dokuz yüz A P olacağız. <laughs> Oh, güzel hareket.
An enemy has been slain.
Gel buraya.
An enemy has been slain.
Üzgünüm Zed.
Tek yedi. Malphite'in gücü adına diyor taowb. Burayı da yaralım. K D'm gidecek ama tekleyeyim mi ya? Güzel. Sen de öldün. Klonmuş. Adamları tekrardan ace'ledik. O da öldü. Aa, ölmedi. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız hep beraber görelim. Videoya like atmayı unutma. Ya, tamam belki atmayabilirsin ama ikinci oyun daha güzel olacak. Malphite ile S kazandık. yirmi beş bir yedi otuz iki K D nedir? on yedi bin altı yüz altın oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde kırk dokuz bin altı yüzde koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kulelere toplam hasarda on üç bin dokuz yüzde yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Arkadaşlar ikinci maça geçiş yaptık. Karşımızda Karma var. Ve bence Malphite'i bayağı counterlayan bir karakter. Q atacağım, E basacak. Saçma sapan olaylar olacak. Q atacağız, E'sini basacak. Böyle W bassam. <laughs> Hayır ya. Benim için gerçekten işkence bir laning olacak. Ulti W'lar falan yapacak ileride.
An ally has been slain.
Ignite var mı? Yok. En azından o yok.
An enemy has been slain.
Üzgünüm Karmacım.
You have slain
Lane de bende. Bakalım ne yapacaksın. üç level olayına güzel baitlendi bu arada. Son anda X P'm geldi. E'mizi açtık, kestik. Burada teleport atma ihtimali var. Atmazsa kendi kaybedecek zaten. Bir hızlıdan base atalım. Ya da bir lane'i tutalım. Niye tutamadım ya? Bayağı bir saçma oldu burası. Sıkıntı yok. on altı milyon, on bir milyon. Ya şuna sevinmemiz lazım. Menzilli bir karakteri yeniyoruz ve eziyoruz. Ben zorlamayıp base'imi atıyorum. Geldiğimizde keseriz. Yine Habaset'e başladım. Yanına da bir tane doldurulabilir iksir aldım. Bunu ileride satacağız. Kaç milyon kaçırdık? üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tanesi daha yeni ölmüştü. Bot lane'imizde sıfır bir Jinx. W çok kötü attı ve canı çeyreğe düşmüş. Anlaşıldı. Bu oyun takımımız feedleyecek. Ulti Q atabilir. <laughs> W'si çalışmıyor bizde. altı level olmayı deneyelim mi? Ama birazcık daha canını indirmem lazım. Ve bir baitleyelim ultisini. Bak böyle böyle canını indiriyorsun, en son ultiyle öldüreceksin adamı. Ama kesin burstlemem lazım.
Shut down.
altı level yakın. Şurada kendimi göstermeyeceğim. altı olduğumu görmesin. Bak taktiği anladınız değil mi? altı olduğumuzu görmedi. Ölecek. Can çekecek. Flash Q atacağım ama olmadı.
Güzel. Elise hiçbir şey alamadı. Boş yere top lane'e petledi. bir üç, bir iki, bir bir, bir bir. Buradan bunu, buradan bunu. Tekrardan geldik. Karmamız büyü direnci kasmaya başlamış. Onun için mantıklı bir olay. Güzel. Hasar da yemiyor. iki sıfır bir, iki bir. Ben acaba nasıl bir oyuna düştüm? Warwick bunları aldığında adamı keseceğiz. Ya da mid'e gidelim. Beni beklemesi lazım.
Enemy double kill.
dört yüz elli altın.
Shut down.
Base de atabiliyoruz. Güzel. Habaseti bitirdim. Şuradan bir anda karma çıkabilir. Sadece karma çıkmadı ama.
Enemy killing spree.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyuna düştük. İnanılmaz öğretici olacak. Yani geçen oyun bol bol skor aldık. Bu oyun takımımız feedliyor ve ben bu oyunu taşıyacağım. iki dört, bir üç, bir iki, bir bir. Ya sadece late game'de biraz üzüleceğiz. O da şu yüzden. Elise'in E'si var. Ulti atacağım, E basacak. Bu yaşanacak yani. Karma'nın eşyalara bakın. Abo kule... Olamaz. Olamaz.
An enemy
Ben ne yaptım lan?
killing spree.
W'nun...
You have been slain.
Abi kuleye W vurunca arkasına vurmuyor diye hatırlıyorum. Vuruyormuş. Her gün yeni bir bilgi.
Kill.
Hwei kardeşimizi tapa yolcu ettik. Buraya geldim. Dön bakayım sen bir. Tamam. Bedava öldük. Bedava skor aldık. Bence eşitlendi. Buradan bota ilerleyeceğim. Çok iyi oldu. Bence bana kalmaması daha iyi oldu ya. Jinx kasılsın taşısın.
You have been slain.
Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Saçma sapan öldük. iki yüz iki yüz. Onu atacağımı nereden biliyorsun ya? beş altın.
Aynen kanka.
Your turret has been destroyed. Shut down.
Güzel. Soru işaretini hak etti ama değil mi?
An ally has been slain.
Buradan bunu aldık.
Enemy has been slain.
Q'sunu atsın ultileyeceğim de atmıyor.
Double kill.
Bir saattir sağ sal yapıyor önümüzde. Bir güzel öldü.
Killing spree.
Hadi gelin bir de bot kulesini alalım.
Your team has destroyed a turret.
Oha Thresh ya. Annesini böyle korumuyordur ha.
Ally has been slain. Rampage. Double kill. Down. Enemy rampage.
üç yüz elli altın.
Rampage.
Sanki flash atacak gibi duruyordu ya. Şimdi Malphite'ın sınırlarını göreceksiniz. dokuz dört Yone'yi keseceğiz. Kendimi göstermemeyi denedim. sekiz yüz altın. O zaman hadi gelin hemen Rabadon'a bir başlayalım değil mi? Hazır paramız varken böyle bir yatırım yapmak istedim. Sanırım Thresh'i kesmedik. O yüzden de ultimiz geç geliyor. Thresh'i de keselim.
Dominating.
O da öldü.
Double kill.
Bence biz de zorlamayalım. Rabadon'u bitirelim. Bakın burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Ölmeyeceksin. Ölmediğin için rakibe altın X P vermiyorsun. Üzerine karamür yüklerin gitmiyor. Böyle olunca da A P'n altı yüzde kalıyor ve geleni geçeni tekliyorsun. Çok fazla uğraşıyorum şu oyunu kazandırmak için. Yani bak şu ikisi on bir defa ölmüş. Bu zaten tek başına on bir defa ölmüş. Bu da beş defa ölmüş. Bakalım ne olacak. Videoya like atmadıysan like'ını at. Teşekkürler. üç yüz yetmiş dört altın. Bir H P adama niye ulti attın diyebilirsin ama zorundaydım. Burada yine bizi kesebilir.
Ally has been
Ya, ultim olmadan ben oynamam. Bir tane daha güzel. Çok temiz bir şekilde keseriz onu. Lan hep de bana ölüyorlar ha. Bilerek yapmıyorum. Ciddiyim. <laughs> Tamam, eşit ekleyelim. dört yüz elli altın. Bak yine bilerek almam. Sağ tıka bıraktım. Yar dostum. Saldırı hızını kırdık. Belki buradan Yone'yi bir baitleyebilirim. Baitlemeyelim, base'imizi atalım. Şımarınca her zaman ölüyorum. O yüzden ölmek de istemiyorum. Çok fazla eşya seçeneğimiz var arkadaşlar. Ben şunu çekeceğim. Bir tane tarayıcı. Artık pusu moduna da geçmemiz gerekiyor. Build'imize bunu eklemiştim ama Magic Pen lazım. Geldim eş kardeş. Bak buraya gelecek şimdi. Savaşı gördü. Bir kez daha öldürdük ve koruma eşyası alacaktır beş altın. Fena D M C'de. Mid kulesine vuralım. Yok, oynayamıyorum. Ulti niye gelmedi lan? kırk saniyede bir geliyor. Bunu bir tekleyelim ya. Çok iyiyiz bu arada. Yaz yazıyor karma.
Ejderha. Takım sizi taşıyacağım lan. Oh, ejderimiz de alındı. Red buff'ı da aldım, Yone'yi de kestim. Gerçekten yemin ederim bilerek yapmıyorum. Baron'a go. Geleni teklerim. Ensenden yakalandım.
Ally has been slain. An enemy
Tam bir elo canavarı ya. Hem eğlenceli hem elo canavarı. Malphite oynayın, oynatın. Bak on dokuz defa öldüler. Bunlar da on dokuz defa öldü. Abo. Yani orada oldum nereden biliyorsun ya? Bak Magic Pen'imiz şu anda yüzde otuza kırk. Bence dokunduğum tek yiyecek. Bu da dahil. Büyü direnci. Büyü direnci, büyü direnci, büyü direnci. Sen de öldün.
has been slain. Double kill.
Yone'nin doğduğunu gördük. Üzerimize oynar.
Your team has destroyed a turret.
Bücürükler ölmüyor bak.
Your team has destroyed an inhibitor. Ally has been slain.
Oy! O neymiş ya?
Your team has destroyed an inhibitor.
Sen de öldün.
Has been slain.
Warwick öldü o da. Malphite helal olsun lan sana kardeş yazdı. Bu kadar oluyor ya. O da öldü.
Legendary.
Top diff geldi. Böyle A P veren eşya başka ne var? Bu var abi, bunu aldım.
Turret.
dokuz yüz A P'miz oldu. Jinx de ufaktan oyunu bitiriyor. Bence güzel bir son oldu. yirmi bir defa. Bunlar da yirmi bir defa.
Toplamda kırk iki defa ölen takımla bir güzel kazandık. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Malphite ile S artı kazandık. yirmi beş, beş, beş. on dokuz bin dokuz yüz seksen sekiz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Gerçekten her zaman size öğretmeye çalıştığım şey bu. Oyunda en yüksek hasar at, en yüksek gold'u kas, en yüksek K D'ye sahip ol, en yüksek kule hasarına sahip ol. Hasar tablosuna geldiğimizde de kırk yedi bin yedi yüzde koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kuleleri toplam hasarda pek bir şey yapamadık. Kulelere vurmadım çünkü. Çok uzatmayacağım. Videoya like atmayı unutma. Abone ol. yüz elli bin abone olacağız. Bir de sizlerden ricam bana bir müzik, bir de film dizi önerin. Seviliyorsunuz. Tavkaçar. Hoşçakalın. Bye bye.